Adım İrem ve hayatım her zaman sakin ve düzenli bir şekilde ilerledi, ta ki yeni bir ailenin parçası olana kadar. Her şey beş yıl önce değişti, Emre ile evlendiğimde. Emre, dikkatli, şefkatli ve başarılı bir iş adamıydı. Aramızdaki ilişki, başından itibaren karşılıklı destek ve saygı üzerine kurulmuştu. Fakat her ailede olduğu gibi, bizim de kendi zorluklarımız vardı. Emre'nin önceki evliliğinden Kerem adında bir oğlu vardı. İlk kez onu tanıdığımda yirmi bir yaşındaydı. Gençti, enerjikti ve henüz yetişkin hayatını kurmaya başlamıştı. Bir üvey anne olmanın zorlu bir görev olduğunu biliyordum. Ancak onun güvenini kazanıp ailesinin bir parçası olmak için elimden geleni yapacağıma karar verdim. Eskişehir yakınlarındaki şirin bir kasabada bir evde yaşıyorduk. Emre çoğu zaman işteydi. Sık sık iş gezilerine gidiyordu. Bu yüzden günlük ev işleri büyük ölçüde bana kalıyordu. Hep birlikte olduğumuz nadir anlarda, ailemizin bir bütün haline gelme şansı olduğunu hissediyordum. Ancak ne yazık ki, bu anlar çok nadiren gerçekleşiyordu. Kerem bana hemen ısınmadı. Bağımsız kişiliği ve çabuk sinirlenmesi, sıklıkla çatışmalara yol açıyordu. Bizim koyduğumuz kurallara her zaman uymuyordu. Örneğin, geç saatlerde eve gelir, çoğu zaman yapılan anlaşmaları hiçe sayardı. Emre yeniden uzun bir iş gezisine çıktığında, Kerem ile yalnız kaldım. İlk birkaç gün görece sakin geçti. Onun huzuruna karışmamak için elimden geleni yapıyordum. Zamanın kendi düzenini kuracağına inanıyordum. Ancak kısa süre sonra, Kerem'in sınırlarımı test etmeye karar verdiği belli olmaya başladı. Davranışları giderek daha meydan okur hale geliyordu. Gece geç saatlere kadar evde olmuyordu. Bana karşı alaycı yanıtlar veriyor veya tamamen görmezden geliyordu. Sakin kalmaya çalışıyordum ama içinde bir huzursuzluk büyüyordu. Emre uzaklardaydı ve bu durumla tek başıma başa çıkmam gerekiyordu. Bu noktada, Kerem ile olan ilişkimizin çok hassas bir noktaya geldiğini fark ettim. Bunu değiştirmek için bir yol bulmalıyım, yoksa bu her şeyin tamamen yabancılaşmasına yol açabilirdi. Kerem ile olan ilişkimi değiştirebilmek adına neler yapabileceğimi düşünüyordum. Peki, sen bu durumda ne yapardın? Yorumlarını bizimle paylaşmayı unutma. Günler geçtikçe Kerem'in tavırları daha da sertleşmeye başladı. O, kurallarımıza uymuyor, evin içinde adeta bir kaos yaratıyordu. Gece geç saatlerde evde, sabahları ise geç kalkarak beni uyandırıyordu. Çoğu zaman beni umursamıyordu. Bu da bana büyük bir huzursuzluk veriyordu. Bir akşam Emre'nin iş gezisi yüzünden evde yalnızdım ve Kerem yine geç saatlerde eve gelmişti. Yine düzeni bozan bir şekilde evde vakit geçiriyordu. Kerem'in arkadaşlarıyla getirdiği büyük bir gürültü, zamanla dayanılmaz bir hale geldi. Şimdiye kadar ona nazikçe yaklaşmayı denemiştim ama bu gece bir şeylerin değişmesi gerektiğini fark ettim.
Bir süre seslerin dinmesini bekledim ama o kadar uzadı ki, dayanamayıp aşağıya indim. Evdeki her şey darmadağındı. O anki görüntü, hiç de hoş değildi. Yerde atılmış boş yiyecek paketleri, sigara izmaritleri ve dökülmüş içkiler vardı. Kerem'in arkadaşları, hiçbir şekilde benim varlığımı fark etmeyip eğleniyorlardı. Bir an için derin bir nefes aldım ve müzik sistemini kapattım. O anda odada bir sessizlik hakim oldu. Bütün gözler bana çevrildi. Kerem'in bakışları özellikle soğuk ve oldukça sinirliydi. Kerem, konuşmamız lazım, dedim, sesimi kontrol ederek. O, bana meydan okurcasına bakarak cevap verdi. Ne hakkında konuşacağız ki, İrem? Zaten her şeyi söyledin, diye alaycı bir şekilde söyledi. Sakin kalmaya çalışarak devam ettim. Bu bizim ortak evimiz ve onu saygı göstermenizi istiyorum. Bu tür partiler yapamazsın, dedim, sesimi yükseltmeden ama kararlı bir şekilde. Bundan sonra, bir arkadaşları şaka yollu, İrem, biraz rahatla ve bizimle eğlenmeye katıl dedi. Herkes gülerek buna karşılık verdi. O an, kanımın kaynadığını hissettim. Bu, sadece bir kural ihlali değil, aynı zamanda açıkça bana yapılan bir meydan okumaydı. Kerem, bana karşı sert bakarak, bir işaretle arkadaşlarına, hadi gidelim, dedi ve hep birlikte dışarıya çıktılar. Kapı kapandıktan sonra, o anın yükü üzerimden kalktı. Bir süre olduğu yerde kaldım ve sonunda bir sandalyeye oturup derin bir nefes aldım. Gözlerimden istemsizce yaşlar dökülmeye başladı. Bu küçük bir zaferdi ama biliyordum ki, daha büyük sınavlar beni bekliyordu. O gece boyunca, Kerem'in evde olmaması beni daha da huzursuz etti. Ne yapacağımı, ona nasıl yaklaşacağımı düşünerek geçti. Ertesi gün, akşam saatlerinde Kerem eve döndü. Gözlerinde hiçbir meydan okuma yoktu, aksine ciddi bir ifadeyle geldi. Bir an duraksadı, sonra mutfağa gitti. O sırada, bu fırsatı kaçırmamalıydım. Ona yaklaşmalıydım. Kerem, konuşabilir miyiz? Diye sordum, sesimi yumuşatarak ama kararlı bir şekilde. Bana kısa bir bakış attı, ardından başını hafifçe sallayarak masanın yanına oturdu. Ne söylemek istersin? Diye sordu, ellerini kollarında çaprazlayarak. Sizce İrem'in bu durumda ne yapması gerekirdi? Yorumlarınızı bizimle paylaşın, gerçekten merak ediyorum. Derin bir nefes aldım ve konuşmaya başladım. Senin bir yetişkin olduğunu biliyorum ve her adımını kontrol etmeye çalışmak niyetinde değilim. Ancak, bu evin bazı kuralları var ve bunlara uymamız gerekiyor. Bu sadece benim isteğim değil, aynı zamanda babanın da isteği, dedim, her kelimeyi dikkatle seçerek. Kerem birkaç saniye sessiz kaldı, yüzünde bir gerilim vardı. Gözleri ilk başta soğuktu, fakat birkaç saniye sonra, sonunda bir şeyler söylemeye karar verdi. Haklısın, İrem. Hatalıydım. Ama senin de anlaman gerekiyor ki, benim için kolay değil.
Kendi hayatımı kurmaya çalışırken, yeni kurallar ve yeni biriyle yaşamak zor geliyor, dedi. Bu sözleri söylerken gözlerinden belli bir yumuşama görünüyordu. Bu açıklama beni şaşırttı. Çünkü Kerem'den ilk kez bu kadar açık ve dürüst bir şey duydum. Belki de doğru yoldaydım. Biraz daha sabır ve anlayış göstererek, gerçek bir iletişim kurabiliriz. Anlıyorum, Kerem. Bazen değişim zor olabilir. Ama sana sadece yardım etmek istiyorum, seni kontrol etmek değil. Birlikte bu evdeki düzeni sağlamaya çalışıyoruz, dedim, sesimi yumuşatarak. O, başını hafifçe sallayarak gözlerimde bir anlayış işareti gördü. Bu kısa ama anlamlı konuşmamın ardından, bir süre sessiz kaldık. O an, ilişkimizi düzeltmek için önemli bir adım atıldığını hissettim. Kerem'in davranışları, bu konuşmadan sonra daha yumuşamıştı. Bu gelişmenin ardından, Kerem evde daha fazla zaman geçirmeye başladı. Küçük ev işlerinde bana yardımcı oluyordu ve bana karşı tutumu da biraz daha nazikleşti. Henüz her şey mükemmel olmasa da, her geçen gün aramızdaki buzlar eriyordu. Bir gün, mutfakta yemek hazırlarken Kerem'in sesini duyduğumda, ona fırsat tanıdım. Kerem, şehirde bir gezintiye çıkmayı düşünür müsün? Yaroslavlı'da yürüyüş yapabiliriz, akşam yemeği için bir şeyler alabiliriz, dedim, onun tavırlarının yumuşamış olduğunu fark ederek. Başlangıçta biraz tereddüt etti, fakat sonrasında bana cevap verdi. Pekala, neden olmasın, dedi, hafifçe omuzlarını silkerek. Bunu, bir anlamda bir teklif olarak kabul ettim. Şehirde geçirdiğimiz zaman boyunca, Kerem daha fazla konuşmaya başladı. Kendisinden, hedeflerinden ve iş hayatındaki hayal kırıklıklarından bahsetti. Bir noktada, bir parkta durduk ve manzaranın keyfini çıkarırken, birden konuşmaya başladı. Bazen, geçmişle şimdi arasında sıkışıp kalmış gibi hissediyorum, İrem. Ne yapmak istediğimi tam olarak bilmiyorum, dedi, biraz hüzünle. Bu tamamen normal, Kerem. Gençsin ve hayatının yönünü bulmak zaman alabilir. Ama unutma, önemli olan denemek ve ne istediğini keşfetmektir, dedim, ona destek olmak için elimden geleni yaparak. Bir süre sessiz kaldı. Sonra gözlerini bana çevirdi ve sakin bir şekilde, "Teşekkür ederim, İrem. Seninle konuşmak bana çok iyi geldi," dedi. Bu, Kerem'den duyduğum ilk gerçek teşekkürdür. Bu an, aramızdaki duvarın tamamen yıkıldığını hissetmeme neden oldu. Kerem ile olan ilişkimizi yeniden kurma süreci gerçekten değişmeye başlamıştı. Birlikte geçirdiğimiz zaman arttıkça, birbirimize karşı olan anlayışımız da derinleşiyordu. O, artık evde daha çok vakit geçiriyor, odasında ya da bazen benimle birlikte yemek yaparken daha fazla zaman geçiriyordu. Birlikte geçirdiğimiz her an, aramızdaki bağın daha da güçlendiğini gösteriyordu.
Bir akşam, yemek hazırlarken, Kerem mutfağa girdi ve bana bir soru sordu. İrem, ailemizle birlikte bir şeyler yapmayı düşündün mü? Belki bir hafta sonu birlikte dışarı çıkabiliriz, dedi, hafif bir tedirginlikle. Buna, biraz düşündükten sonra cevap verdim. Bu harika bir fikir, Kerem. Ne dersin, yarın şehirde birkaç saat geçirelim. Sonra evde bir şeyler yaparız, dedim, ona ne kadar değer verdiğimi gösteren küçük bir adım atarak. Ertesi gün, birlikte Yaroslavlı'nın tarihi sokaklarını gezmeye çıktık. Şehri keşfederken, Kerem'in daha önce hiç bahsetmediği bazı anılarını paylaştığını fark ettim. Özellikle bir parka gittiğimizde, bana geçmişiyle ilgili bir şeyler söyledi. Burada annemle çok zaman geçirmiştim. Her baharda buraya gelir, bu alanı çok severdi. O zamanlar mutlu oluyorduk, dedi, hafif bir hüzünle gözlerinde. Onun bu anısını paylaşması, bana çok şey ifade etti. Bir süre sessiz kaldık ama bu sessizlik bile aramızda bir yakınlık oluşturuyordu. Geriye doğru adım atarak, yavaşça gözlerime bakıp, "Burası hala çok güzel, Kerem. Buraya istediğin zaman gelebilir, güzel anılarını hatırlayabilirsin," dedim, ona anlayışla yaklaşarak. Bu an, aramızda bir bağ kurmanın ne kadar önemli olduğunu bana bir kez daha gösterdi. Zaman geçtikçe, Kerem daha fazla açılmaya, duygularını ve düşüncelerini paylaşmaya başladı. O, değişiyor ve olgunlaşıyordu. Yavaşça, bir aile olarak daha sağlıklı bir iletişim kurmaya başladık. Akşamları artık daha fazla sohbet ediyor, birlikte yemek yapıyorduk. Bir gün, bir araya geldiğimizde, Kerem mutfağa girdi ve birlikte yemek hazırlamak için yardım teklif etti. Bu, aramızda gerçekten önemli bir adım atılmasının göstergesiydi. Birlikte gülüp eğlenerek yemek yaparken, her geçen gün biraz daha yakınlaştık. O akşam, akşam yemeği sırasında Kerem birden şöyle dedi. İrem, seninle vakit geçirmek gerçekten hoşuma gidiyor. Ailemle zaman geçirdiğimi hissettiriyorsun, dedi, bana doğru bir gülümsemeyle. Bu sözleri duymak, uzun süredir beklediğim ve hak ettiğimiz bir ödüldü. Zamanla, ilişkimizi derinleştirmek için attığımız her adım, bizi daha güçlü bir aile yaptı. Geçen günlerde, Kerem yeniden bir teklif yaptı. İrem, babam dönünce ailece bir akşam yemeği düzenlemek isterim. Sadece biz üçümüz, evde birlikte vakit geçirsek, dedi, gözlerinde güvenle. Buna büyük bir sevinçle karşılık verdim. Bu harika bir fikir, Kerem. Emre çok mutlu olacaktır. Hep birlikte güzel bir akşam geçireceğiz, dedim, içimdeki mutluluğu ona göstererek. Birlikte hazırlıklara başladık. Kerem her küçük detaya dikkat ederek, benimle birlikte çalışıyordu. Daha önce hiç beklemediğim kadar dikkatli ve özenliydi. Bu, onun büyüdüğünü ve değiştiğini bana açıkça gösteriyordu.
Emre iş gezisinden döndüğünde, evde bir aile ortamı vardı. Sıcak yemek kokuları, evdeki huzur ve yüzümüzdeki gülümsemeler. Emre eve girdiğinde şaşkın bir şekilde, "Neler oluyor burada?" diye sordu, gülümseyerek. "Aile yemeği düzenledik. Hepimiz bir arada olmak istedik," dedi Kerem, bir an için utangaç bir gülümsemeyle. Yemek sırasında, Emre oğlunun hayatındaki değişimi dinledi ve ona karşı gurur duyduğunu hissettirdi. Gözlerinde bir gurur vardı ama bunu doğrudan dile getirmedi. Ancak, söz konusu Kerem'in değişimi olduğunda, onunla gururlandığını hissedebiliyordum. Yemek bittikten sonra, Emre bana gelip, "İrem, ne yaptığını bilmiyorum ama teşekkür ederim. Kerem'in değiştiğini görüyorum ve bu senin sayende oldu," dedi, gözlerime bakarak. Bu sözler, en büyük ödüldü. O gece, herkesin yatmadan önce Kerem bana odama geldi. Kapımı çaldı ve içeri girdi. "Gelir miyim?" diye sordu, biraz tereddüt ederek. "Tabii, gel," dedim. Odaya oturdu ve birkaç saniye sessiz kaldı. Sonunda, biraz utanarak şunları söyledi. "İrem, uzun zaman boyunca sana annemin yerine geçmeye çalıştığını düşündüm ve buna çok sinirlenmiştim. Ama artık ne yaptığını anlıyorum. Gerçekten bizim için her şeyin daha iyi olmasını istiyorsun. Teşekkür ederim," dedi, gözlerime derin bir şekilde bakarak. Bu sözler, bana bir annelik duygusu hissettirdi. Kerem'in hayatındaki en zor dönemde, onunla birlikte olup ona destek verdiğimi hissettim. O an, aramızda artık gerçek bir bağ olduğunu fark ettim. Bu konuşma, bizim için çok önemliydi. Ve o günden sonra, ailemiz gerçekten bir araya gelmeye başladı. Kerem artık daha bağımsız, daha olgun bir gençti ve biz ona her adımda destek olmaya devam ettik. Geçmişteki çatışmalar, sabır, anlayış ve iletişimle aşılabilen dersler haline geldi. Artık, sevginin ve çabaların, en zor engelleri bile aşabileceğini biliyordum.